Bugün sizinle küçük esprilerimi paylaşacağım. İlk espri geliyor. İnekleri neden uzaya göndermezler? Samanyolunu yemesinler diye. Peki bir insan kitap okurken ölmüş. Niye ölmüş? Satır başına gelmiş. Bir insan 100 katlı binadan aşağı düşmüş. Niye ölmemiş? Çünkü adamın adı Yaşar'mış, yaşamış. Bir telefon 100. kattan aşağı düşmüş, kırılmamış. Neden kırılmamış? Telefon uçak modundaymış. En temiz meyve nedir? Kiraz, kiri az. En çilli meyve nedir? Çilek, çilek. Peki. Peki, peki, peki. Bugünlük bu kadar olsun. Sizinle başka esprilerde görüşmek üzere. Bay bay.